HÜDA PAR Genel Merkezi iç gündemi değerlendirdi dedik. Enerji ve akaryakıt zamlarına dikkat çekilen gündem değerlendirmesinde son zamların uzun bir süre ekonomide iyileştirme olmayacağını gösterdiğine işaret ettiğini belirtti HÜDA PAR Genel Merkezi. Hayat pahalılığının tahammül sınırlarını zorladığına dikkat çeken HÜDA PAR, enerji ve akaryakıt fiyatlarının makul seviyede tutulması gerektiğini kaydetti. HÜDA PAR'ın gündeminde son zamanlarda dini değerlere yönelik artan saldırılar da vardı.
Yüksek faizler, %50'yi bulan enflasyon, olması gereken seviyenin üzerinde seyreden döviz kuru gibi etkenlerin dayattığı zorlu ekonomik şartlar gündemin en önemli konusu olmayı sürdürüyor. HÜDA PAR Genel Merkezi haftanın öne çıkan gündem başlıklarını değerlendirirken ekonomik sorunlara öncelik verdi.
Yeni zamların tetikleyicisi durumunda olan elektrik, akaryakıt ve doğalgazdaki fiyat artışları hükümetin ve Merkez Bankası'nın açıkladığı enflasyon hedefinin gerçekleşme ihtimalini ortadan kaldırmaktadır. Yüksek elektrik faturaları hakkında yapılan açıklamalar sonrasında oluşan indirim beklentisi henüz karşılık bulamamışken akaryakıta yapılan son zamlar uzun bir süre daha ekonomide iyileşme olmayacağını göstermektedir.
Açıklamada ekonomik sorunların tahammül sınırlarını zorladığına işaret edildi.
Hane halkının yanı sıra küçük esnafın elektrik faturalarını ödemekte zorlandığı, küçük ve orta ölçekli işletmelerin çarklarını döndürmekte güçlük çektiği bu dönemde alınabilecek en önemli tedbir enerji ve akaryakıt fiyatlarını makul seviyede tutmaktır. Aksi halde ekonomi üzerindeki menfi etkileri nedeniyle dengeler bozulacak, istihdam ve enflasyon başta olmak üzere hedeflerden uzaklaşacak ve hayat pahalılığı tahammül sınırlarını zorlayacaktır.
Son zamanlarda İslami değerlere yönelik yapılan saldırıların arttığına işaret eden HÜDA PAR Genel Merkezi, dini değerlere yapılan hakaretlerin kabul edilemez olduğunu vurguladı.
Halkın büyük çoğunluğunun benimsediği inanç ve değerlere ideolojik bağnazlığın esir aldığı dayatmacı bir kesim tarafından her fırsatta saldırılar yapılmaktadır. Dini değerlere pervasızca hakaret edenlerin ciddi bir yaptırımla karşılaşmaması, ülkede ciddi bir hukuk sorununun var olduğunu ortaya koymaktadır. Fikir veya basın özgürlüğü denilerek toplumun inancına hakaret etmenin, iftira atmanın veya çarpıtmanın meşrulaştırılmaya çalışılması asla kabul edilemez.
Açıklamada dini değerlere yönelik saldırılarda hukukun işletilmediği belirtildi.
Siyaset, medya, akademi ve sanat çevreleri başta olmak üzere birçok alanda İslami değerleri açık bir şekilde hedef almaktan çekinmeyen kimseler hakkında hukuk işletilmediği için her seferinde saygısızlıklarının çıtasını daha da yükseltmektedirler.
Cumhurbaşkanı ve diğer devlet yetkililerine ya da kurumlarına karşı hakaret suçu işlendiğinde veya Atatürk'ü Koruma Kanunu ihlal edildiğinde hemen işletilen soruşturma mekanizmalarının söz konusu dini değerler veya şahsiyetler olunca aynı hassasiyetle devreye girmediği ifade edildi.